Odun, kütük, kalas, böyle modifiye kalas ama plaza kalası, teknokütük. Almışlar bunu mağaradan plazaya koymuşlar, patron yapmışlar. Patron sapiens. Goril. Taş devri gorili. Ha? Ya işte yani çok değil, biraz. Yani çok az. Yani o... Ay tamam. Çok yakışıklı oldu mu? Yani Allah bir boy vermiş, bir post vermiş, bir kas vermiş. Gerisini de koy vermiş. Ay ben hayatımda böyle bir odun görmedim. Yani odun diyorum ama oduna da yazık yani aslında değil mi? Çünkü odunun bile insanlara bir faydası var. Mesela ısıtabiliyor ama bu ne? Soğuk şirket ayısı piyasa ne?
Defne! Nefes al.
Bu iş olmaz da. Çok ayrıyız biz. Bir parmak etek giyen kadını nasıl gezdireyim ben yanımda? Yuh! Herifteki geniş mideye bak demezler mi?
Medeni ol biraz, medeni.
Ula giysin bir parmak etek, değilsin medeniyet. Ha değilim ben o medeniyet.
Öküz.
Sen nesin o zaman?
Ne?
Ya bir adamın her gece başka bir kadınla birlikte olmasının mantığı nedir ya? Çentik mi atıyorsun, skor mu yapıyorsun, ne?
Abi kız güzel ya. Vallahi o kadar güzel ki. Neredeyse ne dediğine dikkat edeceğim. Aşık mı oluyorum ben ya?
Aşk kim, sen kim? Sen aşık falan olamazsın, tamam mı? Senin öyle bir yeteneğin yok.
<laughs> Ya benim aşık olabilme problemim yok ya abicim. Aşık kalabilme problemim var benim ya. Gece çok fena aşık oluyorum. Bu defa kız budur diyorum. Sabah oluyor. Ya bir kıza bakıyorum. Bu kimdi? <laughs> Benim pantolon neredeydi?
Çalışacağım dedim sana Toprak.
Çalışmayacaksın dedim Leyla.
Sen bana karışamazsın, ben seni boşadım çünkü.
Ben seni boşamadım. Sen beni boşasan ne olur?
Oh! Eski kocanızı özlediyseniz hemen arayın. İki dakika içinde bir gıcıklık yapar, hatırlatır niye eski olduğunu.
O kim eski ya, kim eski?
Biz eskiyiz Toprak, biz.
Yani şimdi ben eski çocuk muyum?
Ha ben duydum bir şey. Ne duydum? Ha bu herifin azgın torunları takmış benim kızlarıma.
Aman efendim, istirham ederim.
Ha buraya etme o dediğini.
Fakat hanımefendi, sizin de oğlunuz bizim kızımıza...
Ne etti? Ne etti? Halt etti. Dedim olmaz o, hiç kimse dinlemedi beni.
Çok haklısınız. Ben de dedim ki...
Deme bir şey daha, deme bir şey.
Ee, Yeter be kadın!
İtiraz etme daha.
Bir sus, bir dinle. Dır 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 dır. Bu ne ya?
Oy, ne do diklendin.
Sen daha diklenme görmemişsin hanım.
Eh, hadi inşallah.
İnadına Aşk yakında Fox'ta.